Merhabalar, ben Doktor İsmail Ateş. Bugün Abbott İstanbul Simülasyon Merkezi'nde Coşkun olarak arkadaşımla birlikte, ki kendisi TriClip, MitraClip Türkiye teknik sorumlusudur. MitraClip cihazını tanıtıp arkasından demo üzerinden sistemin nasıl çalıştığını, işlediğini göstermeye çalışacağız. Öncelikle demomuza cihazı tanıtarak başlamak istiyoruz. Birinci komponentimiz aslında klip sistemini sol atriuma bizim taşımamıza yardımcı olan guide kateterimiz. Guide kateterimiz işleme başlamadan önce steril bir masa üzerinde teknik ekip ve bizimle birlikte hazırlanmış olarak geliyor. Biz buraya hazırlanmış haliyle getirdik. Guide'ı sol atriuma geçtikten sonra sabitleyici üzerinden guide'ımızı bunun üzerine vida ile sabitliyoruz. Daha sonra asıl komponentimiz klip taşıyıcı sistemimiz. Bu sistem sayesinde klibimizi guide içinden geçirerek sol atriuma ilerleyip mitral kapağı yakalamasını bize sağlıyor. Sistem üzerinde medial knob burada görebilirsiniz. Guide'ımızı kapağa yönlendiren knobumuz var. Trajektörü yapabildiğimiz sisteme trajektörü yapabiliyoruz. Burada iki tane line'ımız var. Kitleme line'ımız, clip lock line ve gripper line'ımız olmak üzere klip kontrol sistemimiz var. Buradan da klibi açıp kapatabildiğimiz. Şimdi klibi açıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Biraz daha yapın hocam isterseniz.
Gripleri kaldırdık. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi bakın gripleri indiriyoruz. Tekrar kaldırıyoruz. Bakın. Bakın. Sonra kitleme sistemimizi yapabiliyoruz. Bu manevraları yaptıktan sonra klibimizi hazır hale getirdik. Şimdi birlikte şu anda şey varsayıyoruz. Biz transseptal geçişimizi yaptık uygun yerden. Sert telimizi sol üst pulmoner vene aktardık. Ve şu anda Coşkun'la birlikte guide kateterimizi sol atriuma yerleştireceğiz.
Tabi bu geçişi yaparken özellikle kasıktan geçişimizi rahatlatsın diye eksi.
Şimdi eksi manevramızı vereceğiz. Düzleştiğini göreceksiniz. Tamam. İlerleyelim.
Şimdi MitraClip işlemi her zaman en az iki operatörle yapılabilen bir işlem. Yardım olarak. Şimdi kasıktan ilerliyoruz. Telimizi sabit tutalım. Sabitiz değil mi? Tel sabit kalsın. Şimdi septumdan geçiyoruz. Yeter. Geçtik. Tamamdır. Şimdi bu aşamada artık guide'ımızı sabitleyiciye yükleyebiliriz. Guide üzerindeki ok işaretinin yaklaşık saat 11'i göstermesi tam ideal pozisyonda olduğumuzu göstermekte. Şimdi guide'ımızı yükledikten sonra işlemde tabii bizim yanımızda bir de eko'dan sorumlu hekim arkadaşımız olmakta. Dolayısıyla guide'ın ne kadar sol atrium içinde olduğunu kontrol etmek için öncelikle dilatatörü guide'ın içine alıyoruz. Bu arada vermiş olduğumuz negatifi düzeltip nötral pozisyonumuza getirdik guide'ımızı. Yeterince içeride guide kateterimiz olduğunu anladıktan sonra telimizi tamamen dilatatörün içine kadar çekeceğiz. Bunu hem skopta kontrol ettikten sonra herhangi bir hava embolisine izin vermemek için aspire ederek dilatatörümüzü geri alıyoruz. Tamam. Kontrollü şekilde dilatatörümüzü aldık. Sistemimizde hava olmadığını kontrol ediyoruz. Sonradan burayı tekrar salinle flashlayıp burayı görünür hale getiriyoruz. Guide sistemimiz şimdi klibi sol atriuma taşımak üzere hazır. Flashlayarak bir seferde hızlıca girişini yapıyoruz. Şimdi guide üzerinde mavi bir line'ımız var. Guide üzerinde. Klip üzerinde de mavi line'ımız var. Mavi maviye getirerek ilerlemeye çalışıyoruz. Evet. Zaten line'lar tam üst üste gelmezse, aynı hizada olmazsa klibi ilerletemezsiniz. Şimdi kontrollü şekilde klibimizi ilerliyoruz. Yaklaştıktan sonra hem scope'tan hem de eko kontrollü olarak klibin çıktığını göreceğiz. Şimdi klibimiz ucuca geldi. Şimdi burada kontrollü şekilde sol üst pulmoner vene yönlenerek klibi straddle dediğimiz klip üzerindeki iki yüzükle guide üzerindeki yüzük arasında tam ortalama dediğimiz straddle'ı da göstereceğiz sonrasında. Straddle olmaya çalışıyoruz. İlerliyoruz dikkatli şekilde.
Şimdi hocam guide'ı ilerletirken ben de şöyle göstermeye çalışayım.
Coşkun sen göster. Evet.
Şurada guide'ımızın üzerinde büyük bir kalın ringimiz var.
Evet.
Hocam az sonra klip delivery sistemi ilerletecek ve iki tane küçük yüzükle hocam geldik, bir parça geri çekin.
Evet.
Biraz hocam öncelikle biraz ilerletin lütfen.
Evet.
Bir gösterelim.
İlerleyelim, görelim.
Bakın burada iki tane küçük yüzüğümüz var.
Evet.
Bu iki tane küçük yüzüğün ortasına büyük yüzüğü denk getirdiğinizde cihazın teknik olarak en rahat hareket ettiği nokta burası.
Şu anda straddle'ız.
Bu tamamen cihaz özelliğinde istenen bir şey.
Şu anda straddle'ımız olduk şu anda. Bu aşamadan sonra klibimizi mitral kapak üzerine doğru yönlendirmemiz gerekiyor. Bunun için iki temel hareketimiz var. Guide ve klip medial knob üzerinden. Guide'ımızı posterior'a çevirerek pulmoner venlerden hafif uzaklaştırdık ve medial vererek klip üzerine doğru indirdik. Bu aşamadan sonra iki temel görüntüyle klip pozisyonumuzu ayarlıyoruz. Interkomissural pozdan şu anda gördüğümüz poz interkomissural poz, medial ve laterali ayarlıyoruz. LVOT pozisyonuna geçelim Coşkun. LVOT pozisyonundan da klibimizin anterior veya posterior olduğunu anlıyoruz. Guide üzerinden clockwise yaptığımız zaman daha önce de bahsettiğim gibi posterior'a doğru, counter clockwise yaptığımız zaman anterior'a doğru ilerliyoruz. Şu anda istediğimiz ideal pozisyonda gibi görünüyoruz. Bu aşamadan sonra klibimizi açarak perpendikülerimize, yani komisürel düzleme tam dik yakalayacağımız pozisyona dik olup olmadığımıza bakacağız. Bunun için lock line'ını önce açıyoruz. Gripper line'ımızı açıyoruz. Yaklaşık bir 120 derece kadar klip açıklığını sağlıyoruz. Şimdi Eko'dan bu aşamada bize 3 boyutlu görüntü göstererek perpendiküler ayarımızı yapacağız. Biz bunu interkomissural pozdan yapmaya çalışalım.
İsterseniz short axis'e dönelim hocam buradan ama tabii görüntü kalitesi biraz bozulabilir burada.
Short axis'e dönelim bu aşamada. Evet. Buradan klip taşıyıcı sisteminin handle'ından clockwise yaparak yönümüzü ayarladık. Guide'dan da anterior'e aldık. Kolları hafif kapatarak kapalı şekilde dalalım biz. Hani sisteme şey yapmayalım. Perpendiküler ayarımızı yaptık. Medial lateral pozisyonumuz uygun. Anterior pozisyona da uygunuz. Artık sol ventriküle giriş yapabiliriz. Dikkatli ve yavaş bir şekilde, çok ilerlemeden Evet, sanıyorum yeterli girişi yaptık.
Evet.
Bu mesafe klibi kollarını rahat açabileceğimiz, yaprakların rahat hareket edebileceği bir seviye olmalı. Onu ekoda ve aynı zamanda skop görüntüsünden kontrol edebiliriz. Bu aşamada klip kollarımızı açabiliriz. Medial lobumuzu birazcık salabiliriz şöyle. Şimdi tekrardan LVOT'a gelelim. Evet, eko kontrol olarak kollarımızı 120 dereceye kadar kapattık. Yakalamak için hazırız. Yükseliyoruz eko kontrollü. Tamam. Daha sonra hiç acele etmeden griplerimizi indirip eko ile tekrardan kontrol ediyoruz. Ne kadar yaprak yakalamışız. NT için en az 6 mm, XT klip içinde en az 9 mm yaprak yakalamış olmamız lazım. Eğer bundan da emin olursak 60 dereceye kadar kapatıyoruz. Daha sonra klip hattımızı tamamen kilitliyoruz. Bizden izinsiz açılmasın. Sonra tamamen sistemi kilitliyoruz. Yakalama işlemimiz tamamlandı. Bu aşamadan sonra ekoya bakan arkadaşımız klip kollarının rahatlık yakalamasına emin olacak şekilde eko kontrollerini yapmakta. Hemodinamik değerlendirmemizi yapmaktayız. Ayrıca ne kadar mitral yetmezliği kaldı kalmadı veya azalttık, ikinci klip ihtiyacımız var mı yok mu, onların kontrolünü yapıyoruz. Ayrıca pulmoner ven akımlarına bakarak ne kadar etkiledik, faydalı olduk, onun kontrolünü yapıyoruz. Bütün kontrollerden sonra eğer klibin iyi yakaladık, sabit kalmasından eminsek bırakma aşamasına geçebiliyoruz. MitraClip'teki önemli konu şu, son aşamaya kadar kontrol bizde. En son eğer pimi çekmek dediğimiz tamamen klip ucundaki vidayı klipten ayırmadığımız sürece klibi tekrardan geri alabiliyoruz. Ama vidayı çeksek bile grip hattımızı ayırmadığımız için hala klibimizin embolize olma veya bir yere gitme ihtimali yok. Bu şekilde hala safe ve güvendeyiz.
Sonraki aşamada teknisyen arkadaşımızla birlikte klip bırakma işlemine geçiyoruz. Şimdi bu sistem demo sistem olduğu için bunun üzerinde biz maalesef hani klibi bırakamayacağız. Çünkü toparlama sistemimiz yok. Ancak birinci kademede öncelikle tüm sistem kilitliyken bizim iznimiz dışında klibin açılıp açılmadığını kontrol ediyoruz. Önce açma lobundan nötral aldıktan sonra bir tur döndürüp gördüğümüz gibi klibimiz açılmadı. Emniyetteyiz. Daha sonra önce gripper line'ı açıp içindeki line hattını kontrol ediyoruz. Çalışıp çalışmadığını. Sonra klip hattını açıp içindeki öncelikle klip kitleme hattındaki alıyoruz. Tekrardan klibimizin açılıp açılmadığını kontrol ediyoruz. En son noktada pimi çektikten sonra vidayı 8 tur çevirerek, ters çevirerek klipten taşıyıcı sistemi ayırıyoruz. Hala grip hattımız klibe bağlı. Hala istenmeyen, kimsenin istemediği bir sonuç. Ama klipte bir ayrılma, bir detachment olur ise hala kontrol bizde. Cerrah için kontrol bizde. Klibin embolize olma riski yok. Artık klip hattını alıyoruz. Sistemi tamamen bırakıyoruz. Eğer bu klipten memnunuz ve yeterli miktar etkili olmuşsak, ikinci klip düşünmüyor isek tüm sistemi önce sağ atriuma düşüp daha sonra tamamen geri alıyoruz. Ya da eğer ikinci bir klip ihtiyacımız var ise taşıyıcı klip delivery sistemi alıp guide'ımız yine yerinde ikinci bir klip hazırlayıp aynı işlemi tekrardan ikinci klibin medialine veya lateraline nerede ihtiyacımız varsa aynı şekilde yerleştiriyoruz.
Hocam ağzınıza sağlık. İsterseniz bu noktada, yani örneğin diyelim ki hocam bu klibi siz şu an implante etmediniz. Geri gelmek istiyorsunuz. İsterseniz bunu da bir canlandıralım.
Tamam.
O da zaten, onu da zaten bize sonuçta fırsat veriyor.
Tamam.
Onu da en azından bir canlandırmış olalım.
Tamam.
Lütfen hocam grippers up yapalım. Clip unlock yapalım.
Tekrardan başa dönebiliriz. Bu sistemin güzel tarafı bu. Beğenmedik. Tekrardan bırakabiliriz. Bakın açabiliyoruz. Açtık.
Hocam LVOT görüntüsü çok güzel göründü kollarınız. Lütfen reverse yapın.
Terse dönebiliriz. Pardon.
Elinize sağlık hocam. Ben burada size biraz manuel destek olayım hocam.
Evet.
Malum plastik klipler izin vermeyecek.
Bu aşamada istersek klibi tamamen geri alabiliriz.
Çekin hocam şimdi.
Şimdi sol atriuma geçmiş olduk tekrardan.
Şimdi serbest bir şekilde sola atabilirsiniz hocam.
Evet. Yani son bırakma aşamasına kadar bütün kontrol bizde. Ve işlem olarak eğer adım adım kurallara uyarak giderseniz tamamen safe bir işlem.
Hem septostomide hem manevralarda. Ama sert manevralardan ziyade küçük küçük çalıştığımız alan 3,5 santim ve 4,5 santim çapında bir alan genel olarak. Dolayısıyla manevraları çok yoğun, harsh manevraları yapmaktan yerine küçük küçük minik kontrollü. Çünkü hem ekoda hem ekranda bütün görüntüleri elde edebiliyoruz. Dolayısıyla kontrollü şekilde ilerlediğimiz zaman fazla hızlı hareket etmeden oradaki dokuya zarar verme, klibimizin bir yere yakalanması ihtimali de düşük oluyor. İşlemi başarıyla bitirebiliyoruz.